Merhaba arkadaşlar. Şimdi size ayak tırnağının nasıl kesildiğini göstereceğim. Öncelikle malzememiz, eldivenimiz, tırnak makasımız, törpümüz ve kolonyamız var. Eldivenlerimizi giyiyoruz önce. Eldivenlerimizi giydik. E, ayağı hafif orta kısma doğru yerleştiriyoruz. Parmağı bu şekilde avucun içine alıp diğer parmaklardan ayırıyoruz. Tırnak makasımızın ucuyla çok yanlara bastırmadan kesiyoruz. Diğer parmağa geçiyoruz. Aynı şekilde parmağı hafif bu şekilde açıp aynı şekilde bütün parmaklara aynı uygulamayı yapıyoruz. Hafif elimizle şöyle parmağı ayırıyoruz rahat kesebilmemiz için. Makasın ucuyla hafif ne kadar kısa kesmek istiyorsanız o kadar kesiyoruz. Hafif yanları alabilirsiniz. Bu şekilde. Hafif yanları alalım. Ne kadar kısaltmak istiyorsanız o kadar kısaltıyorsunuz. Bu şekilde. Biraz daha kısaltıyoruz. Hafif yanları da. Kesme işlemini bitirdik. Şimdi törpüye geçiyoruz. Yan kısımları biraz daha burada kaldı. Biraz daha alıyoruz. Törpülememiz daha rahat olsun diye. Şimdi yuvarlak şekilde törpüleyeceğiz. Hafif. Şu şekilde tırnağı zedelemeden yuvarlak törpülüyoruz.
Bütün tırnaklara aynı işlemi uyguluyoruz. Yuvarlak, hafif. Arada törpümüzü kaldırıyoruz. Tırnak çok ısındığı için çatlamaması lazım. Bu şekilde. Hafif törpümüzün ucuyla bu şekilde hafif kaldırıyoruz. Hafif dairesel hareketlerle bu şekilde törpülüyoruz. Parmağı hafif elimizin içine alıyoruz. Yuvarlak. İçlerini temizliyoruz. Bu şekilde törpümüzü bitirmiş oluyoruz. Kısalttığımız tırnaklarımızı törpüledik. Kolonya sıkıyoruz. Kuruluyoruz. Bu şekilde törpümüzü bitirmiş oluyoruz.